Bugün Skibidi Tuvalet videolarına eklenen T V Man adamın videolarını izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, yeni sezonun ilk bölümü diyebiliriz buna. kırk birinci bölüm sanırım bu. Bak. Dur, vur abi. Bir tane daha. Çek sifonu. Bravo. Ananı satayım, bunlar çok güçlü. Geldi. Geldi bizimki, geldi. Ya şu bakış endamı yetiyor ya. Bak herkes nasıl etkilendi. Süpersin. Çek onu. İşte böyle. İşte böyle dostum. İşte böyle yeneriz. Bak bak nasıl gülümsüyor, bak bak. Ay kurban olurum ben sana. Devam ediyor. Aa, büyükler geliyor bu sefer. Skibidilerin büyükleri geliyor. Aha. Bak sen bekle diyor. Sen dur diyor bak. Bak geliyor. Baba geliyor ya. Evet. Bak şuna bir bak. Bak nasıl etkiliyor bak. Bak hepsini haşat etti. Gülümse. Burada ne oluyor? Bak böyle yaptı. Bak arkadan geliyorlar. Bak şimdi izle. Bak skibidi tuvaletler bitiyor ya. Şuna bir bak. Şuna bir bak. Gelene bak gelene. Ya sen nesin ya? Sen nesin abi? Ne oluyor? Allah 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 Allah. Haşat ettiler yine. <laughs> Şuna bakar mısın ya? Uuu, süpersin. Süpersin sen. Sen süpersin. Sana var aşık oldum şu an sana.
Only you.
Devam. Burada da ne oluyor? Yine büyük bir, bu sefer maskeli skibidi. Bunları daha önce izlememiştim. Bak. Geldi bizim adamlar. Geldi geldi. Şunlara bir bak. Çek. Abi adamsın sen var ya, muhteşemsin ya. Şu kamera adamlar, T V man, şu bu, hepsine bayılıyorum. İşte böyle dostum. Devam ediyoruz. Aha geldi yine bizimkiler. Kamera adamlar önde. Aha araba mı? Ne, neyi yaptı lan o? Çek sifonu, bravo. Seni yerim. Devam. Abi bunlar ne ya? Bu garip garip siyah adamlar falan gelmeye başlamış. Bak aha gördüler. Aha sinirlen. Ne oldu? Geliyor bizimki yine. Of of. Şu güce bir bak, şu güce. Ortalığı alev yerine çevirdi. Bak bende diyor ya, şöyle yapıp bende, sakin ol. Evet devam ediyoruz. Yine burada dans ediyor bizim kamera adamlar. Yukarıda da orada bu ne, müzik kutusu adam bu? Kutu adam. Bak biri haş, bak bak nasıl kaçıyor bak. Aa! Lan! Beyler ama beyler ama beyler yardım beyler. Hayır size bir şey olamaz. Lan gitti kamera adamlar. Allah kahretmesin. Yardıma ihtiyaçları var. Bir şey yapmanız lazım ya. İlk defa kamera adamların yenilişini izledim. Devam. İkisini de elini ağzına sok. Aha büyükleri geldi. Babaları geldi. Abi yardım etmeniz lazım ama ya. Ama bir yardım şart. Yardım şart.
Aa, bunların tarafına geçti. O ısırdıktan sonra ensesinden onların tarafına geçti. Görüntü olarak değil ama hissiyat olarak onlardan oldu. Evet, burada yine kamera. O ne lan? Allah. Bas, çek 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 sifonu çek. Sifonu sifonu. La yardım etsene. Aa, lan oğlum birbirinize ne yapıyorsunuz siz? Ya birbirlerine ihanet ediyorlar ya. Kafayı yiyeceğim abi. Lan oğlum siz kendinize ihanet etmezdiniz. Vurun lan şunları. Biz kamera adamcıyız abi. Kamera adamlar kazansın her zaman. Bu ne, asker şey falan mı bunlar? Bak bak bak. Ha, geldi bizimki. Vur. Süpersin. Bir tane daha. Bir tane daha. Allah, üstten birileri geliyor. Yardım yardım. Yardım beyler. Yardım, adamın arkasına indiler. Hayır. Adamın arkasındalar şu an. Hayır. Bir şey olmayacak. Allah Allah gitti. Aa, yakaladı, bravo. Hayır ya, adamın ayarlarıyla oynadılar. Hayır, zarar verme onlara. Hayır, zarar verme onlara. Zarar verme onlara. Vurma onları. Ya buna dikkat etmeniz lazım ama ya. O kadar güçlü. Yapma.
Yapma haşat ediyorlar direkt.
Burada ne oluyor? İçeriye girdi. Allah bismillah. Tamam kamera. Oğlum bunlar niye birbiriyle kapışıyor? He? Bu zehri yemiş kafasından belli. Bak onu çıkartıp düzeltecekler. Heh. Bunu buradan çıkartmak gerekiyor o zehri önlemek için. Düzeldin mi? Yes, düzeldi. Yine bir toplantı alanı. Ne oluyor? Bak bunlar hep zehirlenmiş, gördünüz mü? Zehirlenenleri vuruyorlar hep. Ha, düzeltmeye çalışıyorlar, pardon. İçindeki klozet adamları vuruyorlar ve bunlar normal haline geri dönüyor. Anam anam bir şey geliyor. Hayır ya oğlum çok korkunç. Yapma yapma. Yapma. Onlar sizin adamınız, yapma kardeşim be. Kendi adamlarınıza ihanet ediyorsunuz şu an. Kendi kendimizi vuruyoruz, sonra da böyle yapıyoruz. Devam devam devam. Oğlum bu ne ya? Bu videolar çok garip. Düzel. Çek çek sifonu çek. Sifonu çek. Evet evet işte böyle. Düzeldikten sonra sifonu çekiyorlar. Süper. Çek. Şunu da vurun. Aynen. Çek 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 çek. İşte bu. İşte bu. İşte böyle. Kendinize gelin ya. Bu kadar abi, biz güçlüyüz. Bravo böyle. Aha bu sefer tankla geliyorlar. Bak bu da zehri yemiş. Düzeltmek lazım. Aa bunlar da zehri yemiş. Allah. Aha kolları var bu sefer. Ne oldu? Aha düzeldiler. Düzel. Yardım. Çek sifonu çek. İşte böyle. İşte vur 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 vur. Bravo. Size var ya ayakta alkışlıyorum. Aslanlarım benim ya. Bu arada videoyu bu dakikaya kadar izleyenler hemen videoya bir like atıp kanala abone olup özellikle bildirimleri açmayı unutmasın. Devam. Aha yukarıdan yine tank geldi. Tamam. Orada kamera adam çağırıyor bunları. Kimi vuruyorsun sen? Bak bunlar zehri yiyenler mi? Evet bunlar zehri yiyenler. Ya kamera adamlara bir şey olmasın ya. Ben çok seviyorum onları ya. Bak aa bunu az önce izlemiştik sanki. Bak kamera adamları öldürüyorlar. Zehirliyorlar. Sonra bam bam bam. Çek sifonları. Düzelt bizim adamları. Aa. Bak işte bak bak gene T V Man işte, gördünüz mü? Tekrar geldi. Aslanım şunun yürüyüşüne bak. Ortalığı alev yerine çevirdi ya. Bak kulaklar sağır oldu hemen. La la la. Çek sifonu.
Eğlenerek çek sifonu. Süpersiniz oğlum. Size var ya bayılıyorum. Siz adamsınız ya. Burada kamera adamı aşağı attılar. Üstüne klozet düştü gibi oldu. Öldü sanırım. Buradan nereye giriyorlar? İçeriye mi? He bak bunu daha önce de izlemiştik. Burada ne oluyordu? Kamera adamlar mı kazanıyordu? Ne oluyor? Allah! Ne oldu lan? Bu biraz korkunçtu. Burada da kamera adamlar versus skibidi tuvaletler. Karşı karşıya geliyorlar burada. Sizce kim kazanır? Tahmin edin, durun. Sizce bu savaşı kim kazanır? Tuvalet adamlar mı? Kamera adamlar mı? Hemen size bir süre veriyorum. Karar verdiniz mi? Bence kamera adamlar kazanır. Hadi başlayalım. Kamera adamlar hadi. Hadi kamera adamlar. Buraya kadar mıydı? Videonun devamı yokmuş, onu fark ettim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz tuvalet adamların ve kamera adamların, T V adamın videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Bu arada abone olmayan kullanıcı sayısı çok fazla. O videoyu izleyenler de abone olursa gerçekten çok çok mutlu olurum. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.